Evet, bir üçlü açılım yapalım arkadaşlar. Birinci ilişki, ikinci ilişki ve üçüncü ilişki. Ay Allah sen büyüksün ya Rabbi. Çok sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz. Problemli dönemlerden geçiyoruz. Lütfen, lütfen artık netleştirin. Bazı kararlarınızı verin. Olması gereken olduğu gibi olacaktır. Külli kader vardır. Bu kaderi değiştiremeyiz arkadaşlar. Birinci kartımızdaki ilişki çok sıkıntılardan, çok bunaltılardan geçmiş, çok olaylar yaşamış, ayrılıklar yaşanmış, gitgeller yaşanmış. Ne olursa olsun bu ikili ilişki hala çok güzel bir şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ay kartıyla da bunu onayladı. 7 Eylül'de çok güzel bir ay tutulması var. Orada onlara biraz dikkat edelim. İkinci ilişkide de ilişki kartını da seçiyorum. Bunu biliyorsunuz, her zaman ben bunu seçerim. Burada bir karar aşamasında olduğunu, birinin yani daha doğrusu bir şeyleri karar vermek zorunda olduğunu düşüncesi içerisinde eril. Dişil de diyor ki karşılıklı birbirimizi sevdiğini, birlikte mutlu olduklarını ve ilişkilerde her şeyde söz konusu olduğunu, yani güzel bir kadın, bakışları falan da çok güzel olan bir kadın, konuşması da çok güzel olan bir kadın ama burada artık bu erilin belli kararlar vermesi gerektiğini burada bize söylüyor. Üçüncü ilişki kartına da gelince artık zarların atıldığını ve diyor ki burada yılanların da ortaya çıktığını, biraz ailevi sorunların olabileceğini, aileyle ilgili bazı problemler yaşayacağınızı size söylüyor. Burada şu iki ilişki çok sıkıntılı ama bu ilişki çok güzel. Bakalım burada buna Rumi ne cevap verecek? Sonra da başka seçeceğim. Bu karta seçiyorum. Diyor ki Nemrut benzeri kendinin alevlerinden kurtul. Kendi düşüncelerinden ve kaprislerinden ya da egolarından kurtulun ki bu ilişkiyi kurtarın diyor. Buradakine de ne diyor? Sen diyor imparatorun başında taç gibi ol. Yani dost doğru gidersen, doğru yolda gidersen hiçbir şeyin olmayacağını, doğru doğru güzel şeyler yaşayacağınızı size burada söylüyor. Bir de şurada konuşturma kartlarıyla Eril ne diyor? İlk adımı senden bekliyorum diyor. Burada Dişil ne diyor? Uzaklaştırma beni kendinden diyor. Burada eril ne diyor? Şu anda bir ilişkiye hazır hissetmiyorum. Dişi ne diyor? Halen beni sevdiğini biliyorum diyor. Burada eril ne diyor? Beklentilerini karşılayabilir miyim bilemiyorum diyor. Çok korkuyor buradaki. Ne yapacağını bilmiyor. Seni arzuluyorum diyor. Burada gördüğünüz gibi gene eriller <laughs> oynak ama dişiller keskin kararlar içerisinde. Hakkımızda hayırlısı olsun. Güzel şeylerin gelmesini talep ediyoruz. Lütfen beni takip edip ve beğenin arkadaşlar, çoğalalım.